Bölgede zaten bir İsrail-Filistin normalleşme süreci için atılan adımlar var, gayretler var. Yeni yeni başımıza başka sıkıntılar açmamızın anlamı yok. Biz biliyorsunuz bir arada Suriye-İsrail arasındaki ilişkilerin barışa yönelmesi noktasında adımlar atmıştık ki beş e, bölümde bu çalışmalar yürüdü ama beşinden sonra maalesef kesilmişti.
Aïe, aïe, aïe. Vas-y. C'est ce qu'on attend. Mais oula, c'est tourné à ça. Oh oui, ouais. <laughs> Ah là là.
Bölgesel ve küresel meselelerde Türkiye A B D ortaklığı barışa, huzura, güvenlik ve istikrara daha yoğun şekilde hizmet edecektir. Şu kadarını ifade etmeliyim ki Suriye'de kanlı sürecin sonlandırılması, halkın meşru taleplerini karşılayan yeni bir yönetimin inşası konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile tam bir mutabakat içerisindeyiz. Türkiye A B D ortaklığı barışa, huzura, güvenlik ve istikrara daha yoğun şekilde hizmet edecektir. Amerika Birleşik Devletleri ile tam bir mutabakat içerisindeyiz. Amerika Birleşik Devletleri ile tam bir mutabakat içerisindeyiz.